Bütün ilçelerimizde olduğu gibi İznik'te de halkımızın yaşam kalitesini yükselten yatırımları bir bir devreye alıyoruz. Daha sağlıklı bir ulaşıma kavuşması için İznik ilçemizin tüm yollarını sıcak asfalt ve sati kaplama çalışmalarıyla daha konforlu hale getiriyoruz. Ulaşım yatırımları kapsamında İznik ilçemize 23 kilometre sıcak asfalt ve 247 kilometre sati kaplamayla mevcut yolları daha konforlu hale getirirken 258 bin metrekarede parke taşı desteği sağladık. Bugüne kadar